Rajeev, lütfen beni bırakıp gitme.
Seni asla bırakmayacağım Pari. Seni çok özledim Pari. Çok özledim.
Burada kalamam. Ben de sizinle gelebilir miyim? Bilmiyorum. Kendimi çok kötü.
Korkuyor musun? Sorun yok. Benimle gelebilirsin.
Sancu sözünü dinlemeyip o eşikten geçtiğimi öğrenirse nasıl tepki verir bilmiyorum. Eminim kesin çok sinirlenecek. Her şeyi yapabilir. Ama ne yapayım? Başka seçeneğim yoktu. Dalcit'le görüşmem çok önemli. Umarım Sancu oraya gitmez. Ondan önce ulaşıp her şeyi ayarlayacağım. Her şeyi halledeceğim ve kimse duymayacak.
Yağmur yüzünden yollar bozulmuş. Çok çukur var, baksana. Elimi tutmadan yürümeye devam edersen düşebilirsin. Topuklu giyiyorsun. O yüzden hadi. Yürürken elimi tut da düşme.
Ama
Rahatsız oluyorsan elini bırakabilirim.
rahatsız oluyorsun derken?
Demek istediğimi anladın.
Tamirci mesaj attı. Geliyormuş, ona konum göndereceğim. Tamam. Bayan Singanya, benzinliğe gitmeyeceğiz. Tamirci geliyor. Biz biraz oturalım ha?
Al!
पहली सी नहीं तेरी मेरी दोस्ती, बदल गए हैं अब हालात।
Bana çok acı çektirdin Neeti. Şimdi sıra bende. Hayatımı berbat ettin. O yüzden en azından bir geceni mahvetmeye hakkım var.
दिया घात।
Komiser, ben Neeti Juneja. Dalcit'in kefaletini ödeyeceğim. Onu çıkarın. Ben kefilim.
İlk kez mi karakola geliyorsun?
Neden? Niye soruyorsunuz?
Çünkü kefalet belgesini mahkeme verir, anladın mı? Şimdi gidip iyi bir avukat bul ve kefaleti öde. Gerçi hakimin Dalcit'in kefaletini onaylayacağından şüpheliyim.
Neden ki? Ona karşı bir suçlama yapılmadı.
Artık suçlamalar var.
Ama kim yaptı?
Babli'nin abisi Vikram ve bulduğumuz kanıtlara dayanarak ona daha fazla suçlama eklemeyi düşünüyorum.
Ona nasıl suçlama yapabilirsiniz?
Neden yapmayayım? Sayayım mı? Dinle. İlki, görev başındaki bir memura saldırı. İkincisi, Bayan Ambika Shinganya'ya bıçakla saldırdı. Senin de boğazını sıktı. Video çekti ve seni kaçırdı. Başka ne sayayım? Şehirde fedailerle dolaşıyor. Daha ne yapacak? Söyler misin bana? O sana zarar verdi, değil mi? Neden hala onu çıkarmak istiyorsun?
Cevap ver. Yoksa sen de mi işin içindesin? Cevap ver.
Önce siz söyleyin. Görev başındayken niye üniformanız yok?
Sen amirim misin yoksa komiser mi? Hesap mı vereceğim? Gece amiri henüz gelmedi. Ben de onu bekliyorum. Birazdan çıkacağım. Ve konuyu değiştirmeye çalışma. Bu işe sen de mi dahilsin? Yoksa Dalcit'in suç ortağı mısın?
Benim Dalcit'le görüşmem lazım.
Görüşemezsin.
Nedenmiş o? Komiser, bana izin vermek zorundasınız. Bir sebep olmadan Dalcit'le görüşmemi engelleyemezsiniz. Bunu ben de biliyorum.
Takur, sana beş dakika veriyorum. Git görüş. Götür onu. Beş dakika.
Şey, tamirci ne zaman gelir?
Şey, o şimdi gelir. Hava çok güzel değil mi? Yağmuru sever misin?
Hayır. Yağmurlu havaları sevmem.
Pari yağmuru çok severdi. Ama Priyali sevmiyor. Yani Priyali sadece Pari'ye benziyor ama ondan çok farklı.
Hey bayım, bayım. Çok şükür geldin.
Buyurun.
Uzun zamandır bekliyorum. Ee, usta. Ee, Bayan Singanya araban arıza yaptı ama ben halledemedim. Bak tamirci geldi. Bayım tamir edip Singanyaların evine gönderin. Adresi biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Peki tamam, lütfen hallet.
Peki efendim.
Bayan Singanya hadi.
Nerede o? Bütün evi aradım Sima. Bir yere gitmeden önce haber verirdi mutlaka.
Şimdi buradaydı. Ne zaman çıktı anlamadım.
En azından sana her şeyi anlattığını sanıyordum. Sancu ile görüşmeye başladığından beri o çok değişti. Bu doğru değil. Umuyorum o Neeti'ye gitmemiştir. Priyali ne kadar akıllı olsa da Neeti'nin bu kurnazlığıyla asla baş edemez. Araba sesi gibi. Sanırım geldi.
Teşekkür ederim.
Geldik. Ben... Bayan Singanya saçların ıslanmış. Hemen şimdi içeri girip onları kurut, olur mu? Yoksa hasta olabilirsin. Ve lütfen bir bardak sıcak ıhlamur iç. Sakın bana ıhlamuru bilmediğini söyleme.
Hayır hayır. Elbette ne olduğunu biliyorum.
Güzel. Chandigarh'da yılın bu zamanı hava çok soğuk olur ve ben her kış hasta olurum. Ve ne zaman hasta olsam Pari bana sıcak ıhlamur yapardı. Ve iyileşirdim. Ama sen onun tarifini bilmiyorsun. Şey...
Aa, hayır hayır merak etme teyzenden. Yani Parminder teyzeden tarifini isterim.
Aa, hayır hayır. O tarifi kimse bilmez. Bir tek Pari bilirdi. Pari bağışıklığımızı güçlü tutmak için bize hep ıhlamur içirirdi. Hepsi.
Bay Bacva, sanırım sen üşütmüşsün.
Evet, aslında söylediğim gibi bünyem biraz hassastır. Hemen hasta oluyorum ama olsun. Sorun yok. Sen gidip saçlarını kurut hadi. Ben gideyim. İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşça kal.
Hey Rajeev, arabayı da götür lütfen.
Az önce ne dedin sen? Yani bir isim söyledin. Rajeev. Değil mi?
Rajvir'den dosyayı al dedim. Ben daha cümleyi tamamlamadan sen birdenbire tuhaf bir tepki verdin.
İyi de Rajvir kim?
Hey Rajvir! Bay Bajwa, unuttun mu o projenin yerleşim planını çizen kişi? Ondan yerleşim planının olduğu dosyayı almanı söylüyordum. Bay Bajwa? Bay Bajwa, nereye daldın?
Hayır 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 sen bana yalan söylüyorsun. Demin Rajeev dedin. Şimdi lafı çevirmeye çalışma.
Sana neden Rajeev diyeyim ki? Ben her zaman Bay Bajwa diyorum. Söyledim ya. Bak çok basit. Sen beni duymadan tepki verdin. O yüzden de dediğimi yanlış anladın.
Hayır hayır hiç sanmıyorum. Çünkü seni duydum. Rajeev dedin.
En iyisi boş ver gidelim. Saat çok geç oldu Bay Bajwa. Hava da çok kötü. Hem sen de çok ıslandın. Lütfen eve gidip dinlen. Hasta olma gerçekten.
Arabayı alayım mı?
Evet, alabilirsin.
Bak az önce de onu götür dedin. Ondan önce arabayı götür Rajeev demiştin ama şimdi Rajvir'den dosyayı al diyorsun.
Bak, daha fazla uzatmayacağım. Hem ne düşündüğünü bilmiyorum. Çok haklısın ama üşüyorum. Gitmem gerek. İyi geceler. Dikkatli git ve dinlen, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.